Dur canım, çıkıyorlar yani gerek var.
Kim acaba?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alanya gezisindeyiz. Şu an Alanya Kalesi'nin olduğu yere çıktık. Ve size şöyle Alanya'yı göstermek istiyorum. Yani manzara müthiş, süper, çok güzel.
Baba sen telefon yanından bir fotoğraf çekelim.
Çok güzel. Çekilelim fotoğraftır. Bakın burada turlar falan yapılıyor. Turların olduğu gemiler.
Sen gelmeyecek mi diyor.
Koylar mı oluyor burası? Dur bakayım bir saniye. Şuradan Alanya'yı I love Alanya yazıyor. Şu an Alanya Kalesi'nin biraz daha üst tarafına çıktık. Müze yeri varmış. Müze yerinde kişi başı 65 lira alıyorlarmış. O biraz arka tarafta kaldı. Girmek isteyen ücretiyle giriyor. Bakın şöyle. Kalelerin şu tarafı ağaçlardan dolayı.
Можем вернуться.
Yalnız manzara efsane yani. Gerçekten efsane bir manzara var.
Gel Pampik.
Buradan nereye gidiyormuş? Hasan Mete'yi sen al. Dur oğlum.
Hop.
Dur Hasan Meteciğim.
Şu adam bana bak.
Bak şunlar güzel.
Orası sana göre güzelmiş.
Ah, sorry, yes, no.
Hasan Mete bekle, düşersin. Var.
Şu abi laf güzel olur.
Burada yaxşı yerler yok. Gel yoru ona. Adam alan.
Ne zamandı ben atmak bu ya? Hasan Mete için eğlence ha.
<laughs>
Tamam yeter. Ben yoruldum. Gel gel gel. En sonunda düştü canım, ne yapayım? Gel biz gidiyoruz.
Alanya gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tur yapacağız. Gemi turu. Aşağı ineceğiz. Gidiyoruz.
Şimdi.
Evet, turumuza başlıyoruz. Böyle teknemiz bu şekilde. İki katlı gidiyoruz. 1 saat 10 dakika, 15-20 dakika içinde hareket edeceğiz. Bakın burada böyle oturma alanları var. Çok afilli bir <laughs> tekneye bindik. Gemiye bindik. Aşağı katı da varmış. Bizimkiler yukarıda sanırım.
Aa, çok güzel. <laughs>
Tesadüf eğer bunu...
Bakın. Dur. Şu tarafta ne var ki? Tamam. Oo.
Ali ama yalnız tekneye bindik gibi göreceksin ha. Yok daha başlamadı. Daha baksana.
15-20 dakikaya başlayacak.
Zeus'un şeyi var.
<laughs> Çok güzel.
Adana mı? Şu tarafa oturun he bakın.
Hasan Mete yürü anneciğim. Şu köşeden geçiyorsun herhalde. Ay. Geçemedim.
Şurada evlenmeyen şey yapar.
Yıl dönümümüze özel bugün geziyoruz.
Söylerim kaptana bir bağırın.
Bugün ayrıyetten bizim yıl dönümümüz. 4. yılımız. Nice senelerimiz olsun. Geçen sene de Muğla'da böyle bir teknede kutlamıştık yine. Yine tekne turu yapmıştık. Ve böyle çok güzel bir şekilde kutlamıştık. Her sene 9 Eylül'de <laughs> bizi tatile getiren canım eşim.
Kımıldıyor diyor. Tamam. Ver bakalım tamam mı?
Mikail ne yaptın? Çıktın mı? Eve girmeden ekmek al öyle git.
9 Eylül evlilik yıl dönümümüz. Şöyle güzel bir şekilde geziyoruz. Akşama da bir takım kutlama yapacağız.
Gel oğlum gel. Gel şuraya. Gel Hasan Mete.
Nice güzel beraber senelerimiz olsun inşallah.
Lan ben söyledim de ben şimdi çıkıyorum maça gidiyorum dedi.
Anne bağırma değil mi? Bağırıyor öyle. Ama güzel tekne.
Bugün güzel dolu dolu bir vlog oluyor. Alanya Kalesi'ne de çıkmıştık. Bakın Alanya Kalesi de şuradan şöyle çıkmıştık. Ta şuraya kadar çıktık biz, yukarı kadar. Şu yukarılarda Alanya Kalesi. Biraz önce gittiğimiz yer.
Ne o yandan anne? Ha bu yandan geldin de biz şu taraftan geldik.
İşte.
Bak gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Biz kalktık gidiyoruz şu an.
Şöyle Hasan Mete. <laughs> Biz nereye gidiyoruz?
Bay bay yapalım şöyle yap. Kameralara bay bay yap.
Evet, oradan dönecek. Tamam. Şurada turumuza başlamış bulunmaktayız.
Oo, Hasan Mete biz nereye gidiyoruz?
Tamam.
Baksana bir.
Dur annem.
Seçim
Burası Korsanlar Mağarası.
insan olabilir. Paralarını pullarını çalıp bu mağarada saklamışlar. Bilirseniz bakıp resmini çekebilirsiniz. Ladies and gentlemen, on the right side our boat you can see Pirates Cave. This is Pirates Cave because long time ago pirates living in this cave. They kill people.
Biraz önce çektiğim yer arkadaşlar, burası Korsanlar Mağarası. Paralarını pullarını burada alıp buralarda saklıyorlarmış. Şu an onu anlatıyorlar.
Das ist Piratenhöhle. Hier können Sie Fotos machen. Das Höhle Piratenhöhle.
Ne bak. Yel var baba ondan.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın.
İşte bacı bana bak.
Oluyor.
Elise.
Oğlum. Hoppane Zeynep bak hoppana para gidiyor.
Furkan Hasan Bey'e bakın.
Hoppana para gidiyor Zeynep. Hasan Mete buraya bak. Anneanneye bak. Ne bu? Çok tatlı ya. Vay be nasıl gidiyor Hasan Mete?
Bir mağara göreceksiniz.
Oranıyor. Ha, haydi de senin evin neresi?
Burası Aşıklar Mağarası'nın girişi. Çıkışı öbür taraftan şu anda hava karardığı için
Burası da Aşıklar Mağarası'ymış arkadaşlar.
bu yüzden de göndermiyoruz. Ladies and gentlemen, on the right side our boat you can see Pirates Cave. Exit is other side, now it's little bit dark. If you stand here, somebody they cannot find the way. Merhaba,
Ay, ata yıkılmıştı. Enise ne şarkısını çaldırayım?
Emre. Evet, burası
Bilmem.
Hadi Ahmet abi.
Yıldönümü Gökhan'dan Enis'e kocaman bir alkış alabilir miyiz? Mutlu yıllar dileriz. Evet, kendinize teknenizin sağ tarafına bakarsanız Aşıklar Mağarası'nın çıkışını göreceksiniz.
Yaş yaş bırakıyor.
Buradan atlamış Gerçekleştiriyorduk. Ladies and gentlemen, now on the right side our boat you can see our skipper sit.
Aşıklar Mağarası'nın çıkış yeriymiş burası arkadaşlar.
Akalım bir
Görüyorsunuz.
Ausgang. Değerli misafirlerimiz, az ileride suya yakın, ağzı suya yakın mağarada fosforlu mağarası. Burası pirana balıkları yaşıyor. Bir sürü milyonlarca pirana balıkları var ama bazen böyle güneş battığı zaman gelmiyorlar ama gene biz çağıracağız sizler için. Piranaları görmek isteyenler teknemizin sağ tarafına bakabilirler lütfen. Ladies and gentlemen, in front of our boat you can see phosphor cave. This is phosphor cave. Here is a lot of piranha they live here because that was the full water.
Balıklar göstericiler, böyle balıklar.
But sometimes when the sun is go down, this piranha they don't come, but we will try to call them.
Pirana balıklarının olduğu bir mağaradayız.
I hope they will come. Gel bili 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 bili. Kom bili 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 bili. Geldi mi? Geldi mi?
Yok ya, öyle öyle söylüyor. Pirana
Balıklar boş ver, Yunus balıkları. Sol tarafta Yunus balığı iki tane, iki tane. Dolphin, dolphin on the left side. Oh my God. Aman tanrım, koş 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 koş. Bak bakayım yalandan kim ölmüş.
Hep yalan söylüyorlar oğlum.
Ha.
Yalan söylüyorlar oğlum ya.
<laughs> Büyük oyuna geldik.
Anne. Bir de anne.
Allah.
Anne.
<laughs> Efendim.
Bir de patlayalım diyor.
Pirana yani.
Evet oğlum, ne pirana var ne Yunus var.
Yunus'la kandırdı.
Büyük
Allah'tan sazan demedi öbür tarafa. Sazan balığı derler.
Büyük oltaya geldik.
Baba.
He.
Bak döndü.
Döndü mü ya? Tüh.
Döndü. Ben döndüm. Bu da döndü.
Çeken götürdü. Burada dolunay var bugün. Gün batımını da şuradan şöyle çekeyim, evet. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Oyna.
Çekiyor mu Enise video?
Çekiyor.
Gemi turumuz bitti arkadaşlar. Bazı şarkılarda telif isteyebilir. O yüzden sesini kesip de atabilirim. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü müzikler telif isteyen müzik koydular. Köpük partisi falan oldu. Bir yerde de benim biraz başım döndü. Çok böyle gemi sağa sola gidip geldiği için birazcık çekemedim. Artık çekebildiğim kadar. Şimdi biz indik. Annemgil namaz kılacaklar. Mescide gidiyoruz. Burada camiye gidiyoruz. Caminin önünde bekleyeceğiz. Oradan da çarşıya ineceğiz. Mini bir pasta alacağız. Daha sonrasında da kendi orman kampı yerimize gidip orada bir pasta keselim dedik. Bu şekilde. Böyle bu arada da size buranın çarşısını da böyle göstermek istedim. Bugün çok güzel dolu dolu bir gün oldu yani.
En güzel bugün oldu bence.
Yorulduk bir de. Evet, en güzel bugün oldu gerçekten. Ya çünkü diğer günlerde de hep denize giriyorduk, denize giriyorduk, denize giriyorduk. Denize de doyduk gerçekten yani. Bir sabah giriyoruz, bir akşam giriyoruz, bir öğlen giriyoruz. Denize gerçekten doyduk.
Senin telefon yanımda. Anneminki de yanımda.
Bugün de çok az Kleopatra plajına girdik. Kleopatra plajındaydık. Orada video çekemedim. Hasan Mete'ye biraz sahip olmaktan. Hasan Mete direkt denize cumburlop atlıyor çünkü. Denize giriyor kendi başına. <laughs> Bak kedi gördü, kedinin peşinden gidiyor. Kleopatra plajını da görmüş olduk ama Kleopatra plajı çok dalgalı. Yani aşırı dalgalı, bir de derin. Çok derin. Mesela böyle ayağınızı şöyle bir iki adım yürü şöyle kıyıdan, hop çok hemen derinleşiyor yani. Kıyısı bile derin. Çok derin ve daha aşırı dalgalı. Bizim girdiğimiz İncekum plajı çok güzel. En güzel plaj yani. En güzel plaj, en güzel deniz. Hem böyle sakin, hem böyle ince kumunda kumlu bir denizi var.
Şu an annem namazlarını kıldılar. Arabanın oraya doğru gidiyoruz. Biraz da şöyle bakalım istedik. Burası çok pahalı. Bir mont sorduk. Yani yarım bir mont bayan için. 3300 lira dedi. Çok pahalı dedik. Sudan ucuz diyorlar. Gerçekten çok pahalı bir yer. Bir tişört, en kötü tişört 300-400 milyon. Ama gerçekten malzemeleri çok güzel böyle. Mesela böyle ellediğiniz zaman penyesi o kadar ifil ifil ki. Yani en kötüsü bile gerçekten çok güzel. Şu kıyafetlere bakar mısınız? Gerçekten Antalya'da çok güzel şeyler var. Ben böyle şeyleri Ankara'da görmedim. Gerçekten. Yani Antalya'da çok güzel şeyler var. Tepsiler mi? Ay bakar mısın? Gerçekten gel beni alıyor. Ay şu bardak takımını. <gasps> Bardak takımına bayıldım.
Anne sen onu bırak bana ver.
Bardak takımına bayıldım yalnız. Çok güzel.
Şu tepsinin tekine 500 diyor.
Tepsinin tanesi 500'müş. Gerçek çarşı çok pahalı ama gerçekten çok çok güzel ürünler var ya. Bilmiyorum, ben çok bayıldım, beğendim. Ya şu montlar böyle Ankara'da, böyle Çankırı'da falan yok bence yani. Bence yok. Gerçekten çok güzel şeyler var. Ya bir de kaliteli kaliteli duruyor böyle. Gerçekten çok güzel. Şu montların çeşitliliğine, güzelliğine bakar mısınız? Bir de mesela böyle Antalya'da o kadar soğuk hava da olmuyor. İşte turistler falan alsın diye. İşte getirip koyuyorlar. Çok güzel şeyler var. Kıyafetleri falan o kadar güzel ki resmen yani kıyafetler gel beni al diyor yani. Ama gerçekten yani bilmiyorum, bize göre çok pahalı. Pahalı ya. Çocuk kıyafeti. Ben buradayım. Beni mi arıyorsunuz? Beni mi arıyorsunuz? Ben buradayım.
Vallahi benim canım çekti gerçekten. Hiç öyle şey. Ay bacı altınlara bak.
Şuna bir dondurma alayım ya.
Ayakkabı. Ayakkabılar normal ya.
Ona bakma Ayşe, onlara bakma.
Ayakkabılar da çok güzelmiş. Ay şu da çok hoş. Bayıldım. Çok güzel ayakkabılar var. Kolyelere bakın. Bir de burada Antalya çok kürkçü dükkanı var. Gerçekten. Bizim burada daha bir tane gördüm de İncekum'un olduğu yerde, oranın çarşısında daha çok kürkçü dükkanı olan yerler var.
Tam bitti. Şov bitti, sen geldin.
Baba sağda.
Bak.
<laughs>
Ya sen Mete hiç kız gelmiyor, gelsene. Hasan Mete'ye bak.
Ben sağda var mıydı?
Tam sade işte.
Ha, sade sana verdi işte. Senin o.
Ben sağda var mıydı?
Sade oğlum o.
Ya çizimi de var mıydı?
Oğlum sade işte o.
Ya çizimi de var mıydı?
Ha, üstüne çikolata mı?
Çikolata mı? Var mı? Soralım şu çikolata üstüne. Şunun üstüne bir
Evet arkadaşlar, biz çarşıdan döndük ve çarşıdan gelirken de minik bir pasta aldık. 4. yılımızda böyle bu şekilde kutlamak istedik. Şimdi mum yakıyoruz. Hasan Mete doğum günü şeylerini çok seviyor. Hasan Mete'ye sürpriz olsun istedik ve Hasan Mete'yi iyi ki doğdun şeklinde kutlayacağız. Bu arada yan tarafımızda otel var ve otelin müziklerinden dolayı videonun orijinal sesini kapatmak zorunda kaldım. O yüzden kusura bakmayın. Böyle bu şekilde Hasan Mete de gerçekten çok sevindi. Böyle iyi ki doğdun diyerekten böyle şaşırdı pastayı falan görünce. Bugün de gerçekten güzel bir vlog oldu. Umarım sizlerin de beğendiği bir vlog olmuştur. Rabbim hepimize hayırlı ömürler nasip etsin. Umarım evliliğimiz de bir ömür boyu mutlulukla, huzurla sürsün inşallah. Böyle bu şekilde. Dediğim gibi umarım videolarımızı beğenerek seyrediyorsunuzdur. Sizler için elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.